Arkadaşlar, limon çiçeğimiz bugün yirmi bir Nisan itibariyle çiçek açmaya başladı. Fakat yeni aldığımız ve diktiğimiz bu çiçekte ee, bazı haşereler gördüm. Tabi burada hmm, görebilecek misiniz bakalım. Görüldüğü üzere burada kendilerini belli ediyorlar. Ama yakın çekimde göstereceğim. Yakaladım onların yuva yaptığı yerleri. Bunları biraz sonra tam burası gördüğünüz üzere netleştireyim. Evet. Gördüğünüz üzere bu filizi şöyle mahvetmişler, mahvetmişler. Üstünde de var. Yanlarına falan damlamışlar mı? Bak, yaprakları yemişler. Evet, kenarlarını kırmışlar. Ee, bu böcekleri Arap sabunuyla gidermeye çalışacağım. Ee, bakalım ne olacak. İlk önce bant alacağım tabi. Hadi bakalım.